Dostlar, Shiba Inu ve eski Bitcoin cüzdanları son zamanlarda uyanıyor gibi duruyor. Peki bu durum neyi ifade ediyor? Fiyatlar etkilenecek. İşte cüzdanların hareketleri ve beklentileri. Shiba Inu özellikle de büyük miktarlarda SHIB tutmaya ve satın almaya devam eden balinalardan makul düzeyde ilgi görmeye devam ediyor. Bu sefer meme coin halihazırda yüz milyonlarca madeni paraya sahip olan en büyük balinalardan biri tarafından tutulmakta. İşlemlerin büyüklüğü tek başına izleyicilerin dikkatini çekmeye yetti ve kim olabileceğine dair spekülasyonlara yol açtı. En büyük Shiba Inu balinalarından biri bakiyesine yaklaşık 2 trilyon SHIB aktarmıştı. Bu da satın alma sırasında 22 milyon dolar değerindeydi. Bu 24 saatlik bir süre içinde gerçekleşti. Veriler bu cüzdanın bakiyesinde tutulan 319 milyon dolardan fazla SHIB token'ı ile 6. en büyük Shiba Inu cüzdanı olduğunu gösteriyor. Bunun gibi büyük işlemler Shiba Inu'nun topluluğunda garip değil. Ancak büyüklükleri göz önüne alındığında işler ciddileşiyor. Bu özel cüzdanın sahibi bilinmiyor ve bu toplulukta önemli bir tartışma konusu oldu. Bazıları bunun özel bir yatırımcıya veya muhtemelen bir takım cüzdanına ait olabileceğini düşünüyor. Ancak bunun bir borsa cüzdanı olma olasılığı var. Bu da bakiyelerinin binlerce yatırımcıya ait olabileceği anlamına geliyor. Shiba Inu'nun geniş çapta takip edilen başka büyük yatırımcıları da var. Bunların çoğu aynı zamanda Ethereum balinalarıdır ve meme coin'in en büyük destekçilerinden bazılarıdır. Bununla birlikte bu Ethereum balinalarının SHIB yatırımları geçen yıl yaklaşık %80 oranında azaldı. Bu yıl videonun yapıldığı sırada toplam dolar değerinden 1 milyar dolardan yaklaşık 152 milyar dolara düştü. Milyon dolara düştü. Shiba Inu balinalarında karlılık azaldı. Yukarıda bahsedildiği gibi en büyük Ethereum balinalarının SHIB varlıklarının dolar değeri geçen yıl düştü. Şimdi bu düşüşün bir kısmı tokenlarının bir kısmını satan balinaların kendilerinden gelse de maruz kaldığı düşüş trendi nedeniyle pozisyonlarının zarar gördüğünü de gördüler. SHIB şu anda piyasa değerine göre 13. en büyük kripto para birimi olarak sıralanıyor. Messari'den gelen veriler Shiba Inu'nun tüm zamanların en yüksek seviyesinden %85'ten fazla düştüğünü gösteriyor. Yatırımcıların çoğunluğunun boğa piyasası sırasında yatırım yaptığı göz önüne alındığında karlılık genelde azaldı. Öte yandan Bitcoin ile ilgili en son gelişme bir Bitcoin balina adresinin 9 yıl içinde ilk kez aktif hale gelmesidir. Balina 100 milyon dolar değerinde 5000 Bitcoin'i kripto borsası Kraken'e taşıdı. Popüler bir kripto muhabiri Colin Wu, Oklink'ten gelen verilere atıfta bulundu ve gelişmeyi paylaştı. ABD işsizlik raporunun geçen hafta yayınlanmasının ardından Bitcoin baskı altında kalmaya devam etti. Bitcoin ard arda 9. gün 20.000 doların altında işlem görüyor. 19.500 doların üzerinde tutunmayı zar zor başarıyor. Bu fiyat noktası aynı zamanda Aralık 2017'deki zirveydi. İleriye dönük olarak Bitcoin için önemli bir destek görevi göstermeye devam edebilir. Evet dostlar.